Ben ondan hiç ayrılmadım. Adım Balian. Abim Kontuk'a selamımı söyle.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi otuz ikinci bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde Emir Selahaddin ve Balyan Bakras Kalesi'nde Müslümanların hakkı olan altınları alarak çıkmayı başaracaklardır. Daha sonrasında Selahaddin ve Balyan'ın yolları ayrılacaktır. Mısır'a gidecek olan Selahaddin'e tuzak kurulacağını düşünüyoruz. Ayrıca Emir Şirku Vezir Şaver'den Zengi Devleti'nin hakkı olan altınları istemektedir. Tahminlerimize göre bir ya da iki bölüm içinde Emir Şirku Mısır'da ya zehirlenecektir ya da kendisine kurulan tuzak sonucunda ağır yaralanacaktır. Yakın zamanda Vezir Şaver Zengilere ihanet ederek Prens Amalek'le işbirliği yapacaktır. Çoğu izleyici Karategin ve Rabia Hatun arasında evliliğin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Şu anda Rabia Hatun karakterinin kadroya dahil olup olmayacağı netlik kazanmadı. Tahminlerimize göre Rabia Hatun yerine bu sezonda kadroya farklı bir kadın karakter dahil edilecektir. Karategin ve kadroya dahil olacak olan yeni karakter arasında evlilik yaşanılabilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.